Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Vezirköprü'deyiz. Harika bir kar var burada. Kaplancık Kanyonu'na doğru çıkmaya çalışacağız bugün. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet, Nurullah hocam da geldiğine göre yola çıkabiliriz. Çalköy tarafındayız şu anda. Yollar bu kısımda açık, temiz. Bakalım ileride nasıl bir yol bekliyor bizi. Şu an Vezirköprü Güldere tarafındayız. Yollar hala daha açık. Sabah Büyükkale tarafına, Kuruçay tarafına bir keşif gezisi yapmak istedim tek başıma. Karın yoğunluğu nasıl, çıkabilir miyiz, çıkamaz mıyız diye. Yollar bayağı kapalıydı. İşte fen işleri kepçeyle beraber yol açma çalışmaları yapıyordu ama orası daha yoğundu. Burada şu anda gayet temiz bir yol var. Tahminimce Kabalı'ya ya da Güldere'yi geçtikten sonra sis başlıyor zaten. Yollar daha kötüleşecek diye düşünüyorum. Dediğim gibi Güldere'den sonra işler değişti. Çok yoğun bir kar yok yolun üstünde şu anda ama açık olan yol şu an karlarla örtülü. İlk geçen de biziz. İleride biraz daha yoğunlaşacağını düşünüyorum. Akçay diye adlandırılan mevkideyiz şu anda. Yani Altınkaya'nın başladığı yer. Kanyon da buradan devam ediyor. Birazdan o tarafa doğru tırmanış, yürüyüş yapacağız zaten. Kanyonu aşağıdan net görebilmek için ufak bir yürüyüş yapacağız aşağısına. Burada umduğumuz kadar aşağı kısımlarda en azından umduğumuz kadar kar yokmuş ama bakalım yukarı kısımlarda umduğumuz karı bulabileceğiz mi? Manzarayı yakalayabileceğiz mi?
Deniz geldi mi? Yettim gari. Umduğumuz görüntüyü alamadık aşağıdan ama küçük bir yürüyüş yapmış olduk. Nefes nefese kaldım o yüzden. Şimdi kanyonun tam tepeye doğru devam ediyoruz. Umduğumuz karı da bulamadık hala. Buranın yükseltisi üç yüz elli metre civarlarında olduğu için sabah benim karşılaştığım kar manzarasıyla karşılaşmamız biraz daha zor tabii. Vezirköprü Kanyonu kadar çok heybetli bir kanyon olmasa da özellikle üst kısımlarından vadiye doğru, vadinin aşağısına doğru su kenarından yürüyüş yaptığınız zaman harika bir manzarası var buranın. Yolunuz düşerse gelmenizi tavsiye ederim. Kanyonun üstüne doğru yürüyüşümüz devam ediyor. Buradan daha güzel görsel alacağımızı düşünüyoruz. Zirveye doğru yürüdük. Şu an en güzel noktalardan bir tanesine gelmek üzereyiz.
Ağzım burnum yamuldu.
Çok yoğun kar var.
E işte su ihtiyacımızı giderelim <laughs> abi. Suyumuz da yok. Evet, yürüyüşümüzü tamamladık şimdi. Kaplancık Kanyonu'ndan çıktık. Arabalara geldik. Devam ediyoruz buradan. Geri dönmeye karar verdik. Hem sis bastırıyor, hem hava kararmaya başladı, hem de ufak bir tipi başladı şu anda. Bugünkü yolculuğumuzun sonuna geldik. Diğer yolculuklarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok acıktık. Eve doğru ışınlanıyoruz biz. Görüşürüz.